Bilim adamları depremlerin nasıl olduğunu açıklıyorlar ama niçin olduğu konusunda da konuda size başvuracağız. Bu konuda ne dersiniz?
Kendilerine saygı duyuyorum. Ancak bilim adamları açıklamalarıyla korku salıyorlar. Onların öne sürdüğü önlemlerin alınmasıyla aslında bu deprem olgusunun önüne geçilemez. Onlar bize depremin nasıl olduğunu açıklamaya çalışıyorlar. Peki oluşumun niçini nedir? Asıl mesele bu. Şimdi tamam, bir tahmin yürütülüyor. Deniyor ki şu şu tarihler arasında deprem olabilir. Bu bir ihtimal. Olmayabilir de. Biz zaten bir mucize altında yaşıyoruz. Yaşadığımız yeryüzü 1600 kilometre hızla kendi ekseni etrafında dönüp duruyor. Aslında doğal olanı bu depremlerin sürekli olması, dolayısıyla hayatın olmaması. Bir diğer anlatımla, evet, silah dolu olduğunda patlayabilir. Ya ama dolu olan silahın dahi tetiğine basılması gerekir. Şartlar şöyle şöyle olursa evet böyle böyle olabilir. Ama bunun anlamı mutlaka deprem olacak demek değildir. Deprem olacaksa bu Yaradan'ın bilgisi altındadır. Bu Yaradan'ın onayı altındadır. Bir mesaj verilmek, insanlığı uyarmak içindir ve alınabilecek önlemlere yöneltilmesi ikazıdır. Burada bir ilave yapalım. Bilim adamları diyorlar ki depremler olabilir. Evet, olabilir. Ne yapmalıyız? Yapılabilecek işler, sağlam zeminler üzerinde bina kuralım. Evet, kuralım. Sağlam binalar inşa edelim. Yapalım. Diğer alabileceğimiz önlemleri alalım. Peki şimdi soruyoruz. Biz bir süre sonra oluşacak hortumlardan haberdar mıyız? Değiliz. Kasırgalardan haberdar mıyız? Değiliz. Peki depremlerden haberdar mıyız? Değiliz. Peki bu doğal afetler yaklaşık 10 şiddette tasavvur ediyoruz. Peki 20 şiddette gelirse ne olacak? Gelmesine mani olacak ne var? Olaya bu perspektiften baktığımız zaman maddi önlemlerin alınmasının yeter olmadığını anlarız. Anlarız ve bu doğal afetlerin niçinlerini öğrenmeye çalışmamız gerekir. Bunu da ancak bu evren düzenini, yeryüzü düzenini yaratan Allah'ın insanlığa son mesajlarını içeren Kur'an-ı Kerim'deki bildirilerine bakmamız gerekmektedir. Kur'an-ı Kerim'de yapılan açıklamalara göre depremlerin ve doğal afetlerin ana sebebi bütün varlıkların yaratıcısı olan Yüce Allah'a iman edilmeyişidir. Edilse bile hayata müdahale ettirilmeyişidir. Allah'a ait yaratma, Yaşatma ve yasak koyma hakkını Allah'tan alıp insanlara, ilkelere, sistemlere yamamaktır. Yeryüzünde bütün olumsuz insanlığı etkileyen oluşumların ana sebebi Yaradan'ın tanınmayışı, hayata müdahale ettirilmeyişi, ona ait olan vasıfları tam bir zulümle insanlara, sistemlere yamanmasıdır. Ana sebep bu. İnsanlığın bir an önce bu ana sebebi kavraması lazım. İki, yaptığımız isyanlara devam ediyoruz. Oysa ki bir an önce uyanmak, Yaradan'ın istediği gibi inanç esaslarına yaşama dönmek gerekir. Bunun için de bugüne kadar yaptığımız ve depremlerin de oluşumunun nedenlerinden birini oluşturan günahlarımıza tevbe etmemizdir. 3. İnsanlar arasında adaleti ve merhameti yaymalıyız. Aramızda adaleti ve merhameti yaydığımız sürece Yaradan'ın rahmetini de üzerimize celbetmiş oluruz. Yaradan bütün yeryüzü varlıklarını bize hizmet etmesi için yaratmıştır. Binaenaleyh depremler olmaz. Normal akış budur. Hortumlar olmaz, kasırgalar olmaz, seller olmaz. Bunların oluşumu yeryüzündeki hayatın akışının kısmen durmuş olmasını ifade eder. Bizim yeniden bizim için yaratılan varlıkların bize hizmetini aksatmadan yapabilmesi için bizim yeryüzündeki başta insanlar olmak üzere tüm canlılara karşı bir adalet ve merhamet içinde olmamız gerekmektedir. Yani her bir varlığa karşı yapılması gerekeni gerektiği şekilde yapmamızdır. Bir diğer sebep, hem sebep hem de önlemleri sürekli dualar etmemiz. Özellikle sevgili kardeşlerim, buraya dikkat çekmek istiyorum. Tarihi ümmetler içerisinde bu depremlere uğrayan topluluklar bu uyarıları almamışlar.
İnkarlarını, insanlara ve canlılara zulümlerini sürdürmüşler ve bağışlanmaları için Yaradan'a el açmamışlardır. Yaradan bunu Kur'an-ı Kerim'de bildirerek bizi uyarıyor. Örneğin فَلَوْلَا اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا. Bunlara doğal afetler yoluyla verdiğimiz cezalar bunları uyarmalı. Bunları bize duaya yöneltmeli değil miydi? Ama bunların kalpleri katılaştı. Şeytan onlara yaptıkları isyan ve inkarları güzel gösterdiği için efendim uyarıları almadılar. Biz de uyarılarını almayan ayetin devamında bu azgınlara azaplarımızı götürdük. Tarihi milletler bu saydığımız sebepler sonucu tarih sahnesinden yıkılıp gittiler. Bu örneklerin bize verilmesi bizim de aynı şekilde cezalarla cezalandırılmamamız, bunun önlemlerini almamız içindir.